Ki Vali amcamız Hasan Şıldak bizlerle. Bugün okulumuzdaki STEM laboratuvarının açılışında birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Balıkesir'e geldiğiniz günden beri eğitim alanında yaptığınız çalışmalar Balıkesir ili ve ilçelerinde büyük ses getirdi. Ayvalık sizce daha ne gibi gelişmeler göstermeli?
Ayvalık'ı ben takip ediyorum yakından. Ayvalık böyle 20 ilçemiz arasında iyi bir yerde ama çok daha iyi bir yere ulaşması gerekir diye düşünüyorum. Neden derseniz Ayvalık hayat koşulları açısından çok uygun standartlara sahip. Okullarımızın da eksikleri gün geçtikçe gideriliyor. Öğretmen açığımız yok. Okul binalarımızın pek çoğu yeni. Bir kısmında da yeniden güçlendirme çalışmaları, onarım çalışmaları yapıyoruz. Yani burada çalışmak ve başarmak için her şey var. Ayvalık'ı ben spor yönünden, sosyal ve sanat yönünden güçlü buluyorum. Öğrencilerimizi de okullarımızda bu tür faaliyetlerde, etkinliklerde dolu dolu heyecanlı görüyorum. Ama şunu söyleyeyim, şu anda Anadolu Lisemizdeyiz. Anadolu Lisemizi çok enerjik buldum. Pozitif, öğrencileriyle, öğretmenleriyle, atmosferiyle heyecan veriyor. Eğitim rüzgarına, BİGEP heyecanına destek veriyor. O heyecanı burada hissettiğimi söylemek istiyorum. Ayvalık'ta ne yapmak lazım? Biraz daha bizim buraya eğitim enerjisi aşılamamız lazım. Bunun için de bugün bir hayırseverimize açıkçası bir teklifte bulunduk. Şöyle ki bir eski okulumuzu restore ettirip Bilim Sanat Merkezi'ne dönüştürmesi için burada. Bu çok önemli bir gelişme olur Ayvalık için. Çünkü biliyorsunuz bilim sanat merkezleri ortaokul ve lise çağlarındaki çocuklarımızı çok daha nitelikli hale, üst seviyeye getiriyor onları. Üniversiteye hazırlıyor, hayata daha iyi hazırlıyor. Bilim alanında ve sanat alanında standardı bir hayli yükseltiyor. Bunu çok önemsiyoruz. Bir de aslında benim hayallerimden biri Ayvalık'a bir de Fen Lisesi kazandırmak. Yani bu şekilde bunu da takip ediyoruz ama en büyük faktör burada aslında bizi itici olarak eğitimin güçlendirilmesi anlamında daha iyi noktalara taşıyacak olan faktör öğrencilerimizin başarı istemeleri. Yani başarılı olmayı istemeleri, kendilerine güvenmeleri, akademik başarıyı da yükseltmemiz gerekiyor. Ve bunun için de velilerimizin daha çok destek olması gerekiyor. Yani okullarımız, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz hep beraber biraz daha bu işe asılmamız lazım tabiri caizse. Yani önem vermemiz lazım. Olacak ama yani tabii ki bu tür hamleler, atılımlar hemen bir günde, üç günde, beş günde olmaz. Biraz emek vermek gerekiyor, gayret etmek gerekiyor. Ayvalık'ı çok seviyoruz. Türkiye Ayvalık'ı çok seviyor. Ayvalık marka bir şehir. Turizmiyle, deniziyle, koylarıyla, balığıyla, tekne turlarıyla Ayvalık deyince akan sular duruyor. Balıkesir'in de iddiasız, yani tartışmasız en güzel ilçesi. Yani büyüleyici hatta. Ben Ayvalık'a geldiğimde dönmek istemiyorum Balıkesir'e. Bunu samimiyetle söylüyorum. O yüzden eğitim konusunda da burayı biraz daha böyle tırmandırmamız lazım. Zirveye doğru yaklaştırmamız lazım. Sizlerle olacak ama.
Evet.
BİGEP kapsamında Ayvalık'taki çalışmaları beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum. BİGEP kapsamında yapılan çalışmalardan biri de bugün açılışını yaptığımız Anadolu Lisemizdeki STEM atölyesiydi. Ondan önce de Sebahat Cihan Şişman Anadolu Lisemizde, Güzel Sanatlar Lisemizde yine bir endüstriyel tasarım atölyesini orada açtık. Bir atölyemiz daha yapılmıştı. Onu da daha sonra açılışını yapacağız. Pek çok proje üretildi okullarımızda, ulusal ve uluslararası çapta. Deneme sınavları yapıldı, danışman öğretmenlik uygulaması yapıldı. Yani BİGEP projesinin özü şudur: hem öğretmenlerin, hem velilerin, hem de öğrencilerimizin daha istekli olmasıdır. Bu oluşuyor. Neden oluşuyor? Çünkü herkes bu konuyu takip ediyor, gündeme oturtuyor. Yani bir şey önünüzdeyse, şu su bardağı sürekli önünüzde durursa bununla ilgili bir şeyler düşünür ve üretirsiniz. Ama arkada bir yerde duruyorsa aklınıza gelmeyebilir. Biz eğitimi hep göz önünde tutmak ve takip etmek istiyoruz. Bu anlamda Ayvalık'ı da iyi buluyorlar. Çalışmaları dolu dolu izliyorlar, takip ediyorlar.
BİGEP kapsamında yapılan deneme sınavlarındaki sorular AYAL öğretmenlerimiz tarafından cevaplandırılıp AYAL TV'ye atılıyor.
Evet, çok güzel bir çalışma bu da.
Bu konudaki düşüncelerinizi çok merak ediyoruz.
Ben tebrik ediyorum okulumuzun öğretmenlerini, çünkü Balıkesir'e örnek teşkil etti bu çalışma. Ben bu çalışmayı o kadar çok beğendim ki geçen ay yaptığımız toplantıda bunu bütün ilçelere yaygınlaştırmak istedik ve bu aydan itibaren artık bunu İl Milli Eğitim Müdürlüğü Balıkesir'de yapacak. Sizin öğretmenleriniz de tekrar yapmaya çalışacak. Bu işte şeyi gösteriyor bize çocuklar. Yani bir şeye odaklanıp sahip çıkmak, onu benimsemek ve samimi olarak onu desteklemek. Öğretmenlerimizi kutluyorum gerçekten.
Sizin biz AYAL gençlerine tavsiyeleriniz nelerdir?
AYAL gençlerine şöyle, ben aslında bir büyük olarak gençlere çok tavsiyede bulunmayı sevmiyorum. Neden? Çünkü ben de gençken çok tavsiye alırdım ama bu biraz böyle şey olabiliyor. Tepkisel karşılanabiliyor ama şunu söylemek isterim çok kısa. Ülkesini, milletini ve bütün insanları seven, hayvanları seven, bitkileri seven, tabiatı seven, kendisiyle barışık, dürüst gençler olarak yetişmek lazım. Türkiye'mizin ihtiyacı olan donanımda gelişerek yetişmek lazım. Bilimde, sanatta, edebiyatta, her alanda, sporda kendimizi geliştirmemiz lazım. Hem bu anı yaşamamız lazım. Dolu dolu hayattan zevk alarak yaşamamız lazım. Ama bir de geleceğe yatırım yapmak lazım. Geleceğe en güzel yatırım bilgi yatırımıdır. Bunun için de okumak, yazmak gerekiyor. Araştırmacı olmak ve sorgulamak gerekiyor. Doğruları arayıp bulmak gerekiyor. Gençliğe ben güveniyorum. Gençlik bize göre şimdiki nesil Z kuşağı Çok daha iyi yetişiyor. Bizden çok daha üst seviyede. Sizin beyniniz bize göre çok daha aktif çalışıyor. Çünkü analitik düşünebiliyorsunuz, kapsamlı bakabiliyorsunuz, geniş açıdan görebiliyorsunuz. Benim de mesela sizin yaşınızda kızım var, lise son sınıf. Aşağı yukarı yaşıtsınız. Oğlum işte 24 yaşında. Onlarla konuştuğumda çok şey öğreniyorum. Onlardan tecrübe alıyorum. Benim bakış açım böyle.
Peki lise yıllarınızda hatırladığınız bir anınızı anlatabilir misiniz?
Çok anım var ama yani ben lisede başarılı bir öğrenciydim.
<laughs>
Bir gün şunu anlatayım. İlçemize, okulumuza, bizim sınıfa o ilçenin kaymakamı geldi. Bir soru sordu. Soru biraz zordu. Ama ben bildim soruyu. Bana da ayağa kalkarak cevaplıyoruz tabii. Dedi ki ne olmak istiyorsun? Hangi mesleği yapmak istiyorsun? Ben dedim kaymakam olmak istiyorum. Tamam mı? O zamanlarda kafama koymuştum. Lise 2 veya lise 3'te. Bana baktı şöyle 1-2 saniye baktı. Sen kaymakam olursun dedi. Ve ben gerçekten oldum. Bunu hiç unutamıyorum. Böyle bana biraz da motivasyon aşılayan, hedef veren bir cümle olmuştu. Hani bana güvenli ifade etti çünkü. Böyle bir anım da var çocuklar.
Son olarak yanımızda BİGEV kapsamında yapılan denemelerde dereceye girmiş arkadaşlarımız, öğrencilerimiz var.
Öyle mi?
Onları size gururla takdim etmek istiyorum açıkçası.
Süper.
İrem Topküme, Atakan Durumlu, Aleyna Karaman, Kaan Adlı, İdal Usta, Alpay Mete ve Cenk Varol.
Tebrik ediyorum. Evet, hepinizi tebrik ediyorum.
Evet.
Bütün sınavlardan bazılarında mı? En iyi okullarımızı, okulumuzun en iyileri olarak değil mi?
Genelinde.
Hedeflerini sorayım ben de onlara müsaadenizle. Nereyi düşünüyorsun?
Milli Savunma Üniversitesi sınavını kazandım. Mülakatına gireceğim.
Kaçıncı oldun sınavda?
150 bin içinde
151.
150 bin.
150 binde mülakata çağrıldın.
Evet, çağırmadım. Başvurdum.
Bekliyorsun.
Aynen, bekliyorum.
İnşallah.
Değerlendirme.
İnşallah. Tebrik ediyorum.
Ben de Milli Savunma sınavına girdim. 70 bininci oldum.
Seninki de güzel, çok daha güzel.
Evet.
Peki üniversite sınavına da girecek misiniz aynı zamanda?
Gireceğiz.
Anladım.
O sınavın sonucuna göre yolumuzu çizeceğiz.
İnşallah. Başarılar diliyorum.
Ben de eczacılık düşünüyorum.
Eczacılık çok güzel meslek. İnşallah, inşallah. Ege Üniversitesi'ne git inşallah.
Evet, inşallah.
Değil mi? <laughs> Peki. Sizler çocuklar?
Diş hekimliği düşünüyorum.
Diş hekimliği harika. Seninki?
Düşünüyorum ben.
Tıp. Hangi tıp mesela?
Yani ya şu anda en yakın Ege gibi duruyor.
Evet.
Ankara da olabilir. Hacettepe de olabilir.
Hepsi çok güzel, kaliteli okullar. Allah gönlüne göre versin. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Diş hekimliği.
Diş hekimliği harika. Hacettepe'ye gitsen.
Yok. Akdeniz ya da Marmara.
Akdeniz, Marmara. Tamam. Güzel. Ege'de koyarsan 3 denizi kapsayan bir tercih olur. <laughs> Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
İstanbul Teknik Petrol ve Doğalgaz Mühendisi.
O seninki de ilginç bir alan ama keyifli bir alan olsa gerek. Tebrik ederiz. Şimdiden ben sizlerin başaracağınızı görür gibiyim. İnşallah elde edin, hedeflerinize ulaşın. Senin düşüncen, sen daha kaçıncı sınıfız?
9.
9 olunca çok erken tabii.
Evet.
Ama yavaş yavaş belirleyeceksiniz.
Ya işte, evet.
Evet. Çok güzel bir yayın oldu benim açımdan. Umarım öğrencilerimize, arkadaşlarınıza da ulaşabilmişizdir bu vesileyle. Ben bütün Ayvalık'taki tüm öğrencilerimize, yani o okul öncesi eğitimden yüksek okullarda okuyan öğrencilerimize kadar bütün eğitim alan çocuklarımıza, gençlerimize başarılar diliyorum. Özellikle Ayvalık Anadolu Lisemize üstün başarılar diliyorum. Beni konuk ettiğiniz için, yayına aldığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz
Benim için de
ederiz.
teşekkür ederiz.
çok güzel bir anı oldu. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Bizim için de. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, öğretmenimize de aynı şekilde
Biz teşekkür ederiz efendim gerçekten.
teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere.